Mersin Üniversitesi öğrencileri İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına tepki gösterdi. AK Parti Gençlik Kolları Üniversiteler Teşkilatı tarafından organize edilen etkinlik, Çiftlikköy yerleşkesindeki mescitte kılınan cuma namazının ardından başladı. Mescidin bulunduğu bahçe önünde toplanan öğrenciler ve diğer katılımcılar, "Say Stop, İsrail savaş suçlusudur, dünyanın gözü önünde binlerce çocuk öldürüldü, ey dünya daha kaç çocuk ölmeli" yazılı dövizler taşıdı. Öğrenciler İsrail'in saldırılarını protesto etti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çeşitli üniversitelerde Filistin için yapılan protestolara da destek verdi. Grup adına açıklama yapan Mersin Üniversitesi doktora öğrencisi Gizem Akgün, İsrail'in Filistin'de soykırım yaptığını söyledi. Uluslararası örgütlerin İsrail'in yaptıklarına sessiz kaldığını ifade eden Akgün, İsrail'in barbarlığının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde uluslararası platformlara taşındığını vurguladı. Akgün, İsrail'in dünyanın çeşitli yerlerinde protesto edildiğini belirtti.